Şu konuyu kafamda hala netleştiremedim. Bir şey yaparken motivasyon bulma. Ölümün olduğu bir hayatta bir şey yaptığın zaman bu kalıcı olmuyorsa yapmanın bir anlamı var mı? Yani o kadar şey yapacaksın. Belki çalışacaksın. Belli bir mal birikimine sahip olacaksın. Ama öldüğün zaman bunu yerin, yanında götüremediğin işin e, bir anlamı olmuyor gibi. Mesela çocuklarına bırakacaksın diyebilirsin. Sonuçta onlar da belli bir ömür yaşayacak ve ömrünü tamamlayacak. O şekilde bir belki mal varlığı aktarımı olabilir nesilden nesile. Mesela sen belli bir kesimdesindir. Zamanla o nesilden nesile aktarılarak senin torunlarının torununu biraz daha maddi olarak üst seviyelerde olabilir. Ama sen öldükten sonra zaten insanın <laughs> ölümü kıyametidir gibi bir söz var. Yani kıyamettir gibi bir söz var. Ben öldükten sonra bir anlamı olmuyor mantık olarak. O yüzden yapacağın şeyi yapmaya bir motivasyon da bulamıyorsun. Asıl anlatmak istediğim şu. Mesela eser bırakanlar, bilim insanları ya da filozoflar ya da ünlüler olarak varsayarsak, mesela Justin Bieber'ı ele alalım. Adam popçu mesela. Bu adam belli eserler yaptı, şarkılar yaptı işte. Ee, belli bir seviyeye geldi. Ondan sonra vefat edecek, ölecek herkes gibi. Bu Justin Bieber'ın şarkıları dinlenecek mesela ama bu adam öldüğü için bunları göremeyecek. Öldükten sonra da muhtemelen tanınacak ya da Michael Jackson olarak da bakabilirsiniz. Michael Jackson'ın şu anda şarkıları dinleniyor ama bu adam onu görmüyor. Yaşarken bunun tatminini, tatmin duygusunu alıyordu. Ünlü olmanın ya da maddi durumunun iyi olması falan bu güzel. Ama öldükten sonra onun ne kadar översen öv bir anlamı olmuyor. <laughs> Arkasından duacı olanlar vardı. Çocukları, torunları tabii ki de. Ama o adama bir faydası yok. Yani bunu binlerce yıl yaşamış filozoflar, binlerce yıl önce yaşamış filozoflar, Sokrates, Platon'dan da ele alabilirsin ya da Mozart'tan. Mesela Mozart'ın şarkıları dinleniyor ama adama bir faydası yok yani şu anda öldüğü için. Ölüm olunca biraz sıkıntılı bir durum oluyor. Tesla mesela, Edison, Elon Musk'tan örnek verebiliriz. Elon Musk şu anda yaşıyor mesela. Mars'ta bunun adına bir anıt yapsalar öldükten sonra, yani çok güzel, tamam takdir edileceksin ama öldüğün için bunu <laughs> göremeyeceksin. O yüzden biraz anlamsız olmuyor mu mantık olarak? Yaptığın şeye şey kalıcı olmayacağı için motivasyon da bulamıyorsun. Ki biz hani sadece birkaç yüz yıl sonrayı düşünüyoruz. Evrenin <laughs> yaşına göre insan yaşına kıyasladığında yaptığımız her şey anlamsız geliyor. Hatta şu dünyada bütün yaptığın eserler, binalar, hatta binlerce yıllık eski yapıtlar bile hepsi bir anda Yani on binlerce yıl sonra yok olabilir yani hepsi dümdüz olacak. O yüzden biraz da komik geliyor yani yaptığın şey böyle kalıcı olmayacağı için bir motivasyon bulmakta zorlanıyorsun. Galiba aklıma gelen her şeyi sıraladım. Yani e, ünlü olsan da yaptığın eserler sonuçta kalıcı olsa bile sen göremiyorsun. Hani çoluk çocuk yapsan onların da belli bir ömrü var. Mal varlığı yapsan ondan da fayda göremiyorsun. Genel olarak motivasyon bulamama konusundaki bu fikir hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak yazarsanız sevinirim. Yani bak başka bu konu hakkında aklıma başka bir şey geliyor mu? Durdurarak yapacağım bu arada videoları. Böyle güzel oluyormuş. En azından videolara bir montaj yapamıyorum ama böyle takıldığım yerlerde videoyu durdurmak biraz mantıklı bir seçenek oluyor. Boş boş durmuyorsun en azından. Sonuç olarak motivasyon konusunda aklıma gelenler bu. Yani bazen motivasyon bir şey yapmakta, motivasyon bulmakta zorlanıyorsun. Tabii bu çok geniş bir bakış açısı da hani sonuçta her şey kaybolacak. Neden bir şey yapayım diyebilirsin. Ama yani tabii ki hayatını sürdüreceksin, bir şey yapıp yaşayacaksın. Bu da bir gerçek ama genel olarak kendini çok üst seviyeye hırslanacak şekilde ya da bir şeyler üretmek, bir sanat eseri yapmak, ne bileyim bir araba yapmak, uçan araba yapmak için bir neden bulmakta ben kafama tam oturtamıyorum bunu. Niye biliyor musunuz? Çünkü insan ırkı genel olarak hani böyle <laughs> bilmiyorum herkeste o düşünce var mı ama yani gerçekten yardım edilmeye layık bir ırk mı anlamında bir düşünce de oluşuyor. Yani zaten her yeri <laughs> yani küfür de edemiyorsun da her yeri kapsamışız. Yani parazit gibi yayılmışız. sekiz milyar insan olmuşuz. Hani bu insanlık için yapabileceğin şey onları daha çok rahat ettirip daha çok nüfusun artmasını sağlamak olur. Yani o da muhtemelen dünyayı daha çok zor yaşanılan bir yer haline getirecek. O yüzden insanlığın yararına bir şey yapmak şu anda mantıklı da görünmüyor mantık olarak. Yani pek kafama uyduramıyorum açıkçası. Bu kadar. Görüşürüz.